Dedim ya Level sen ne diyorsun ya? Sen bir tanesin dedim ya. En önemli habere geliyorum şimdi. Biraz evet content sıçma haftası gibi bir şey oluyor birazcık harbiden. En önemli güne denk geliyor. Vay belki bakalım bir. Ne yapıyor bu? Ayberk kapatın oğlum yayını. Kapat abim.
Ne? Evet, geri gel. Bu devrimin Yeter artık.
Kapatın abi. Oğlum bak ben...
Abicim senin watch party watch.
Oğlum ne lan, neyin watch partisi? Watch party'nin watch partisi mi amına koyayım ya? Kapatın lan. Kapat. Oğlum dur bak. Bağıramıyorum da şey de yapamıyorum ya. Kapatın. Hocam gelin bak, buradaki 1700 kişi buraya gelsin hemen. For you. Ne o abi Ömer abi?
Hi, Eray. Are you ready? You're going to need this. And this is Charles.
Hey, nice to meet you.
And here comes Lewis.
Merhaba.
Hey, these are for you.
Merhabalar.
All right, we got to get changed
O zaman bugün F1 mi be?
because we've got to get in the car, so we hope you have a great day.
See you later.
How about that for a welcome?
Here we are.
Shell V-Power is the only fuel we trust.
Quick, Charles and Lewis are on track. Put on your headsets.
Box, box.
Gerçek gerçek.
We hope you had a great day.
And hopefully see you
Lan AI falan değil amına koyayım ya.
again. Bye.
Enes Batur'un videosunu izleyeceğim. Watch Party'ye geçmeden önce Enes Batur'un videosunu izleyeceğim. Orada bir olaylar var. Orada bir olaylar var.
Hey, don't forget this.
Sağ ol Hamilton. Ömer bu ne amına kodum? Bir tek Eray mı yazıyor burada? Bir şey daha ekleseydin. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo Emre'cim hoş geldin, dur bir. Bir VIP vereyim sana artık ya. Artık zamanı geldi Emre'm. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar en önemli bir olaya geliyorum aslında. Asıl duyuruya geliyorum. Biliyorsunuz bu hafta biraz içerik sıçma haftası gibi bir şey oluyor. Şu anlık anlattığım iki şey. Bir mobil yayın daha var. Bir de dediğimiz gibi zaten o yani VCS'yi saymasak bir tane var aslında. Bir de levelc5 ile bugün bir telefon trafiğindeydik. Öyle bir trafikteydik bugün, bir telefon trafiğindeydik. levelc5 dedi ki bana, ben dedi chatine hem 500 adet bilet vermek istiyorum dedi bu ülkeler arasında olacak gösteri için. Hem de dedi bunlar arasında iki kişiye de veya üç kişiye de fiyat şeyi de artabilir. Sayısı da artabilir bunun. iPhone 17 vereyim dedi.
Ben dedim baba sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun baba dedim ya. Tamam dedim. Ondan sonra bunu yapalım bir güzel bir şekilde dedim. O da tamam dedi. Böyle bir olaylar var. Onu da büyük ihtimalle ya bu hafta yapacağız. Şu anlık planladığımız günü söylemeyeyim. Sonrasında abi olmadı falan fistan olmasın. Veya bir sonraki hafta yapacağız. Haberiniz olsun. Böyle bir olay da var. Oğlum adam iPhone 17 falan diyor lan chat. Bak bir de dur. Bir de şöyle bir şey yazmış bak. Bu tabi belki değiştirilebilir, şey yapılabilir tabii ki de. Ne zaman konuştum ben bu adamla ya? Rüya mı gördüm ya da amına koyayım? Heh. Demiş ki iPhone 17 Pro Max demiş bir de. Ve 500 adet bilet demiş amına koyayım. iPhone 17 Pro Max ne demek oğlum? Çağrı Taner oldu başımıza pek. <laughs> Bakayım mı? Vallahi böyle bir şey söyledi bana. Ben de dedim ya Level sen ne diyorsun ya? Sen bir tanesin dedim ya. 500 bilet de ne kadar yapıyor? Bakalım. 440 TL'de buna. Ortalama bu fiyattan verilsin atıyorum. Oha. O neymiş oğlum? Burası büyük win olay harbiden. Ama oğlum levelc5 bizi falan sevdi arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Adama aşkım maşkım diyoruz amına koyayım. Adam demek ki kendini orada bir şey yaptı bir böyle bir, anladın mı? Belki bir yerde hani bir destek olurum kafasına falan mı girdi yani. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir olay var. iPhone 17 Pro Max güzel heyecanlandırdı bizi bir. Bir onu bir yazıp bir çiziyoruz, bir bakalım ne yapabiliriz, ne edebiliriz falan diye. Yani böyle güzel bir şey yapıyorsak güzel bir de yayın da olursa 10 numara olur bir. Bir de zaten orada o gün ben de olacağım. 29 Kasım'da olacak galiba. Bir aksilik bir problem olmazsa 29 Kasım hangi güne denk geliyormuş? Cumartesi. Orada olacağız büyük ihtimalle. Böyle bir olay var şu anlık. Haberiniz olsun. Ben o iPhone 17 Pro Max'i kendime mi alabilirim mi diye bir düşürdüm. Evet 500 bile çok fena bir sayı oğlum. Bak dediğim gibi değiştirilebilir. Belki hani atıyorum işte şu kadar oldu bu kadar oldu falan olabilir ama yani şöyle 100'den ve 200'den fazla olacağını düşünüyorum o bilet sayısını, anladınız mı? Sadece şu anlık konuştuğumuz mevzu bu. Onu söyleyeyim. Saat işte onu da bakalım levelc5 yayını bu hafta yapabilirsek bu hafta yapacağız, yapamazsak büyük ihtimalle bir sonraki hafta yapmış oluruz. Bir de diğer önemli olaya geliyoruz şu an.
Kasım ayında olacak ya da büyük ihtimalle olursa 26'sında olamaz. Onu söyleyeyim. Büyük ihtimalle sahayı şu anlık pazar günleri ayarlayabiliyoruz. Pazar 2 Kasım veya 9 Kasım'lık şu anlık Mertcanlarla büyük ihtimalle maçı da yapacağız. Onunla da Mertcan'la bir telefonla konuştuk. Bir şey yaptık bir. Dedik artık son şeye koyalım. Yapalım artık, zamanı geldi dedik. Oraya da spiker vesaire falan da ayarlamaya çalışıyoruz. Hani bir önceki yayın güzeldi falan ama hani o izlediğiniz zaman onu da bir daha bir gösterelim bir. Hani şurada bir spiker bir ihtiyacı duyuldu ama hocam. Hani şurada bir spiker olsa bir güzel olurdu yani, anladınız mı? Hasan Mustang'le konuşuyoruz. Aynen öyle. Hasan Mustang'le konuşuyorduk en son. Bakalım ne olacak? Yani bu hafta ve bu ay genel olarak böyle bir ay şu anlık. Haberiniz olsun hocam. Bence güzel duyurular, güzel haberler bence. Daha da fazlası da gelecek. Öyle. Haberiniz olsun arkadaşlar. Katliam 5'te konuşuruz. Onu bir şey diyemem şu an. Hani şu an yapıyoruz falan diyemem. Bir de bizimkiler müzik şirketini açmış. Bizimkiler müzik şirketi açmış. Burası harbi Baran'ın yayında konuştuk. Eray Tilaver olayı gibi bir şey oldu. Haberiniz olsun. Ben size söyleyeyim onu da. He, Yiğit Talk seni övüyordu. He dur bir. Onun bir güç zehirlenmesini bir açıp sonra bir Twitter'a falan bir bakarız bir. Dur dur onu bir açayım ben ya. Neredeydi abi o? Bir şey yapamadık da. Oğlum ben size söylüyorum. İnanmıyorsunuz amına koyayım. Ondan sonra böyle kalıyorsunuz yani, anladınız mı? Ha dur at bakalım kanka. Ben size ne dedim o gün? Dedim ki ben o düğüne girdiğim anda gözler benim üzerimde falan. Sonra Acun abi olsun, Okan Buruk olsun yanıma geldi demedim mi? Ha dinleyin şimdi.
Çok ünlü Eray.
Evet.
Aa tabii.
Eray düğüne bir girdi.
<laughs>
Bütün akraba kız çocukları hemen yanına gitti, abi bir fotoğraf çektirelim mi diye. Eray'ın ünlülük neydi lan öyle?
Abi Eray zaten bir şey kickte bir numara zaten şu an.
Eyvallah eyvallah. Turan canım sağ olasın.
Fırat abi.
Maşallah, Allah daha çok izlesin.
Aynen.
Fırat abi de aynı şekilde. Tabii Allah daha çok izlesin.
Fırat abi de çok çok
Ulan var
İkisini de.
çok çok şey vardı, talep vardı Fırat abiye de.
ya.
Ben kardeşim için videoyu sadece Eray'dan aldım mesela. O kadar
Mesela yani o düğünde herkes var. Turancan abim geldi orada. Dedi ki dedi videoyu alabilir miyiz dedi. Ben dedim Turancan'ım tabii ki de. Biz böyleyiz zaten hani biz şey bir insanlarız. Hani mütevazi bir insanlarız. Tabii ki de dedim ya. Ya bunun götünü kalın. Ya haklı kanki. Kıskanma bura. Kıskanma ya.
insandan talep ondan geldi.
Abi Eray inanılmaz ünlü ha.
Ya, evet.
Eyvallah. Burası büyük güç zehirlenmesi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Son 2-3 gündür götüm büyük kalkık. Al o zaman bunu bak.
Oğlum buna var ya yemin ediyorum. Arkadaşlar bak şakası söyleyeyim size. 1 gram üzülmedim. 1 gram da böyle şey yapmadım. Yemin ederim çok güldüm buna. Oğlum 25 yaşında yaptıklarına bak. Harbi git simit sat onurlu yaşa. Oğlum simit satan adam onurlu yaşıyor. Biz ne yaptık da onurlu yaşayamıyoruz? Biz ne yapmışız ya? Ya da bir tek simit satanlar mı onurlu yaşıyor ya? Oğlum valla buna büyük patladım. Arkadaşlar bu tarz şeyler beni daha çok motive ediyor. Ben gerçekten böyle mallar ve gerizekalılar gördükçe daha çok mutlu oluyorum. Yemin ederim bak. O şeyden sonra ben anladım. O dızcının olayından sonra daha çok anladım. Ben orada da tekrardan söyleyeyim. Kendi yayınım için konuşmamıştım. Ama insanlar hala benim yayınım için bana 12 dolar geldiğini ve bunu sistem ettiğimi düşünüyorlardı. Anlama yetenekleri bu kadar işte. Anladınız mı adamların? Bunlar böyle. Hayır bunu diyen adam da bizimkilere falan bakmış. Ben de birazcık inceledim. 5 senedir aktif olarak Twitter kullanıyor. Hamam böceği ya pezevenk. Ulan bari şu yorumu yaparken bir bari işin gücün olsun, bir uğraşın falan olsun, şu yorumu böyle yap bari. Vallahi bak. Kendiniz... Bunlar aslında güzel bir isim bulmak lazım. Bunlara ya dinozor falan diyeceksin ya da bunlar sıçan mıçan bir şey diyeceksin bence. Vallahi bak. Çünkü biz bu Twitter kitlesini ve genel olarak bu sosyal medyadaki insanları yeterince aşağılamıyoruz bak. Harbi diyorum size. Sürüngen de olabilir. Bunlar yeterince aşağılanmıyor. Bunlar o yüzden böyle konuşabiliyor. Bak bu rage bait falan da değil. Yemin ederim bak bir gram burada sinirlendiysem, şey yaptıysam vallahi patladım abi. Ne alaka dedim ya. Nasıl böyle bir şey düşünebilir bir insan ya?
Sınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler, faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler, seni anca senin gibiler sik.